Çok uzakta. Bayağı da yükseldi.
Daha da yükseldi.
İstersen aç ya da bunlar daha uçar.
Ya bunlar daha buluta çıkar. Ama göremezsin.
E tamam, döndür o zaman, görelim abi.
Açayım.
Aç hadi.
Uğur gel böyle.
Beyaza çekiyorum bak.
Beyazı çek. Beyazı.
Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor ama kuş yaklaşınca artık.
Cafar'ı da çekebilirsin. Ha, gelmişler.
Beyaz hala tepede. Şu kuşlar. Oo, beyaz pula yapıştı ya. Onun için ha dönüyor.
Bak bak bak. Bak bak seyret seyret.
Gördüm gördüm gördüm.
Seyret. Yavaş yavaş. Eyvah.
Maşallah maşallah, çok güzel döndü abi be. Onun için ha dönüyor.
Bak bak bak. Bak bak seyret seyret.
Gördüm gördüm gördüm.
Seyret. Yavaş yavaş. Eyvah.
Maşallah maşallah, çok güzel döndü abi be.